Spor ekranlarına hoş geldiniz. Gündem Futbol'la karşınızdayız. Bir buçuk saat boyunca günün, haftanın öne çıkan tüm detayları bu program içerisinde olacak. Yine her zaman olduğu gibi çok değerli iki konuğumuz var. Ergin Aslan ve Evren Göz'le beraber bu bir buçuk saatlik dilimi karşınızda olmaya çalışacağız. Dün Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde zafer gecesi yaşadı. Bu maçın öncesi sonrası detayları bu program içerisinde olacak. Bu akşam önce temsilcimiz Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe Stuttgart, sonrasında da Konferans Ligi'ndeki temsilcimiz Samsunspor Dinamo Kiev'i ağırlayacak. Bu iki karşılaşma öncesinde yerlerinden, stadyumlardan canlı bağlantılar, son detaylar program içerisinde olacak. Erteleme maçında Beşiktaş Tümosan Konyaspor'u deplasmanda iki sıfır mağlup etti. Bu maçı da konuşacağız. Bir buçuk saat dolu dolu bir futbol e, sohbeti sizleri bekliyor. Sizler de X üzerinden Gündem Futbol etiketiyle bizlere sorularınızı, gör, görüşlerinizi gönderebilirsiniz. Program içerisinde yer vermeye çalışacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Keyifli bir geceyi geride bıraktık
Teşekkürler.
Evet.
dün itibariyle.
Evet.
Umarız bu gece dünkünden daha keyifli olur.
Devam eder.
İnşallah. Yani geçen hafta olduğu gibi Avrupa'da gerçekten üst üste kazandığımız Türk haftası olmuştu. E, bu haftada umarım öyle olur. Galatasaray'la başladı. Fenerbahçe ile Samsunspor'la devam eder. E, bunları yapmamız lazım ki ülke puanımız da, çünkü biraz az takımla bu sezon yer alıyoruz
Evet.
Evet.
Avrupa'da maalesef. O yüzden her maç, her puan çok önemli. Bu bilinçle e, tüm takımlarımız e, ülke puanı için daha yukarı çekmeye çalışmalı.
Evet, bir de içerideki can sıkıcı rekabetten sıyrılmamızın en önemli yolu Avrupa'da takımlarımızın devam ediyor olması.
Evet. Aynen öyle.
Bir de tabii çok yatırım yapıyoruz. Yani ücretler başka bir yere gitti, tesisleşmeler başka bir yere gitti. Voleybolda, basketbolda, diğer branşlarda harıl harıl finaller, madalyalar, kupalar görürken bu kadar yatırımın karşılığını futbolda alamamak canımızı sıkan bir şeydi. Bu ivmeyi yakalayıp devam ettirmemiz lazım.
Yolun zafer gecesi bu şekildeydi. Şimdi de detayları konuşacağız. İki usta gazeteci karşımda.
Estağfurullah.
Şöyle bir manşet atın bakalım dün geceye dair. Manşetiniz ne olur Evren Göz?
İşte bu Cimbom'un ayak sesleri.
Güzel.
Biz gazeteye,
Eski tezahürata da atıfta bulunarak.
Güzel, güzel.
ben ya, dün e, gazetede başlığı atarken Devler Ligi Aslanı dedik.
Çok doğru.
E, özledik tabii Tuna.
E,
Yani bu şeyi özledik, bu havayı. Çünkü Galatasaray son yıllarda Şampiyonlar Ligi'nde istikrarlı değildi. Yani baktığımız zaman gerçekçi olalım, katılıyordu. Ama orada iz bırakma konusunda benim hatırladığım en son Mancini dönemi.
evet.
iki bin on üç on dört sezonu. Hani gruptan çıkıp işte çeyrek final kapısında falan dolaştı. E şimdi bayağı zaman geçti. Sonrası hep hayal kırıklığı. Fatih Terim dönemi, Hamza Hoca dönemi, daha sonraki dönemler hep Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray maalesef hayal kırıklığı yaşıyordu. Ama bu kez Okan Hoca ile beraber başlayan o süreçte ilk sezonda kazanımlarını bence biraz daha artık tecrübeyle beraber daha doğru oynamaya, daha doğru oyuncu seçimleri, oyun modelleri. Çünkü ilk sezonki Galatasaray'ı düşünün Şampiyonlar Ligi'ndeki.
İlk yıl Avrupa'sı yoktu. Haftada bir maç oynadı. Şampiyon oldu. İkinci sezon United, Kopenhag ve Münihli şeyde grupta Galatasaray çok eforlu ama defoları olan ve hep cezalandırılan maçlar oynadı. Benim bu seneki en çok merak ettiğim konu, kura çekiminden beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Büyük maçlarda evet Galatasaray'ın çok iyi bir oyunu var ama kağıt üzerinde kendisinden daha güçsüz takımlara karşı hep bir takılma yaşıyordu. Ya konsantrasyon, ya maçta öne geçiyordu ama yakalanıyordu. Ya da maçın bir tarafını doğru oynayıp örneğin hücumu ama savunmayı yapamayıp bir türlü puan kaybı yaşıyordu ve Avrupa Ligi'ne geçtiğinde de konsantrasyonu kaybolup göz göre göre bağıra bağıra eleniyordu. Şimdi bunu taraftar kabul edemedi yıllardır, iki üç sezondur ve bunun üzerine evet Süper Lig Galatasaray'ın çok önemli bir amaç ama Avrupa'da başkalaşan, başka yerden bakan, başka türlü oynayan bir Galatasaray hayal etti. Önce taraftar itti kulübü. Biz de, de Avrupa'da başarı istiyoruz ve ciddi bir yatırım yapıldı. Ama bu yatırım yanlış oyunla birleşseydi yine bu iki maçı anlatamazdık. Okan Hoca doğru oynatmaya başladı bence. Lemina faktörü, defansif e, ezberler, Singo'nun katılımı, Osimhen'in devam etmesi, atletizmi ön planda tutmak Galatasaray için bence çok doğruydu ve o yüzden başarıya doğru iki maçtır gidiyor Galatasaray.
Şimdi tabii Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nin yayıncısı olduğumuzdan dolayı daha farklı gözle maça bakıyoruz. Acaba hani neler oluyor diye. Dün Galatasaray maçından sonra Real Madrid-Juventus maçının büyük bir bölümünü izledim. İşte Arsenal maçından sen bahsettin yukarıda. Galatasaray'ın dün oynadığı altmış beş yetmiş dakikalık <coughs> bölüm, Liverpool maçında oynadığı seksen seksen beş dakikalık bölüm, biraz önce bahsettiğim o Real Madrid'ler, Juventus'lar, işte Arsenal'ler çok çok gerisinde değil. Tempo olarak belki ufak tefek tabii ki eksikleri olabilir ama e, sanki Galatasaray o seviyelere yavaş yavaş çıkmaya başladı.
Evet, yani bunun sebepleri var. Bir, ne yapıp ne yapmaması gerektiğini çok iyi tecrübe etti takım ve hoca. Niye takım diyorum? Çünkü kadro istikrarı da var Galatasaray'ın. Böyle e, bir dönem e, şampiyonlar kadroyu bozup sekiz on tane transfer yapıyorlardı şampiyon olmalarına rağmen. Şimdi Galatasaray e, bu sezon özelinde bir, bir strateji uygulamaya başladı. Çok azar ikişer, üçer, dörder saha transferi.
Ama nokta transfer.
Evet.
Tamamen bu. Zaten bizim örnek gösterdiğimiz Avrupa takımlarının bütün stratejisi bunun üzerine kuruludur. Hani evet.
Çoğu oyuncuyu da tutarak kadrosunda sözleşmelerin fiyatlarını arttırarak, ücretleri.
Evet, masayı yıkarak yeni bir takım yapmıyorsunuz.
Tabii.
Bu size bir şey getiriyor. Nedir? Bir, oyun alışkanlığı. Oyuncuların birlikte tecrübe kazanması. Üç, hocanın daha önce Evren Göz'ün az önce bahsettiği Avrupa zafiyetlerinden ders çıkartması. Şimdi bu seviyelerde oynayabilmemiz için iki tane kriterden hep bahsederiz. Ee, süreklilik sağlayabilmeniz için. Bir, Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa arenasında hücumunuz kadar takım savunmanız çok iyi olması lazım. Çünkü konsantrasyonunuz önemli, anlar belirleyici. İki, atletizm olarak karşılık vermeniz gerekiyor. Şimdi atletizm dediğimiz şey Galatasaray'ın en büyük handikapıydı. Hı hı. Dön Prag maçına, dön Alkmaar maçına, dön Young Young Boys maçına hepsinde kadro kalitesi olarak çok yüksektesin. İsim olarak çok yüksektesin. Karşılık veremediğin şey atletizm.
Atletizm.
Şimdi Frankfurt maçı beş birlik bir maç değil. Bir kere onu ortaya koyalım. Başlangıç oyunu doğru falan.
Olmadığı da son iki maçta ortaya net bir şekilde çıktı bu arada.
Evet, evet orada anlar belirledi. Bireysel hatalar ön plana çıktı. Liverpool maçı ki bence Türk futbol tarihinin Avrupa'da oynanmış bir Türk takımları açısından ilk üçe girebilecek bir performanstır. Yani hepimiz böyle e, çok beklentinin ötesinde bir Galatasaray gördük. Takım savunması ve e, konsantrasyon anlamında. Bu bir. Bahsettiğim kriterlerden bir tanesini senin bahsettiğin seksen seksen beş dakika Liverpool gibi bir takıma yapmak çok acayip bir şey. Dedik ki acaba ağızlara bir parmak bal mı çaldı Galatasaray? Çünkü var ya böyle maçları, işte United'ı da yeniyor, sonra garip bir maç kaybediyor. Bizim Türk takımlarının klasiğidir. Bunun sürdürülebilmesi çok mümkün değil o performansın ama ona yakın bir performansla ne yapabilire bakıyorduk bundan sonra. Şimdi bir tane Kuzey takımı geldi. Kuzey takımı gelince hepimizin ortak yorumu başlar. Ya onlar kadar koşacaksın. doksan dakika koşacaksın. kırk dakika değil.
Disiplin.
Bundan baş. Şimdi dünkü maça dönelim. Galatasaray Liverpool maçında takım savunması olarak Avrupa'nın üst düzey takımları gibi karşılık verdiği gibi dün Bodo'ya atletizm olarak da çok uzun süre nefes aldırmadı. Pozisyon ver, vereceksin. Şampiyonlar Ligi oynuyorsun. üçte verirsin, on üçte verirsin pozisyon. Burada kusursuz olman mümkün değil. Ama bu iki kriter, iki maç özelinde çok acayip bir yere taşıdı Galatasaray'ın hikayesini. Şimdi bakıyorsun Saint-Julien, Ajax, e, rakiplere bakıyorsun. Şimdi Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde rakip analizi yapması elbette kıymetli ama bu sefer rakip teknik adamlar şimdi Galatasaray'a dair başka bir gözle, başka bir oyunla, başka bir e, kabullenmişlikle de gelmek zorunda e, kalacak. Yani kazanarak devam etmen önemli ama bir de gövde gösterisi yaparak kazanarak devam etmen önemli. Hocayı burada çok uzun süre yaz dönemlerinde özellikle Avrupa konusu ve sonraki maçlarda Avrupa performansını eleştiren bir futbol yorumcusu olarak son iki maç performansında gerçekten ayakta alkışlıyorum.
Bir de şöyle bakmak lazım.
Tebrik ediyorum.
Okan Hoca'nın da tabii ki e, oyunculuk kariyeri çok üst seviye başarılarla dolu ama teknik direktör olarak Galatasaray'a gelmeden önce Avrupa'da çok büyük tecrübesi olan bir teknik adam değildi.
Tabii.
Başak Şampiyonlar Ligi var. E, yakalandığı şampiyon, yakaladığı şampiyonluktan sonra Galatasaray'la yavaş yavaş Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi oynaya oynaya da hatalarından ders çıkarta çıkarta e, önemli bir e, konumda şu anda.
Tabii.
Söylediğin nokta çok kıymetli. Şimdi Galatasaray'ın ilk Leverkusen maçında,
Şimdi Frankfurt.
Frankfurt maçı.
e, özür dilerim, Frankfurt maçında şunu düşündük. Acaba bundan sonraki süreçte neler olur? Yani Galatasaray bu devamlılığı sürdürebilir mi? Şu anda taraftarlar kendi aralarında konuşuyorlardır herhalde Evren. Acaba ilk sekiz yapabilir miyiz? Ya da direkt olarak e, playoff turundan bir üst tura çıkmayı. Bunlar konuşuluyordur şu anda diye tahmin ediyorum.
Ya tabii şöyle, e, şimdi fikstür konusunda Galatasaray'ın ilk iki maçı ve son iki maçı.
Şu anda fikstürde ekranlarda Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde.
Çok teşekkür ediyorum rejiye. İlk iki maç ve son iki maç zorluk seviyesi olarak daha yüksek.
Evet.
Aradaki dört maç Galatasaray'ın hedef alanı ve o kadar güzel denk geldi ki form düzeyi açısından takımın ritmi bulması, yeni gelenlerin alışması bakımından da o aradaki dört maç hedef. dört maç on iki puan Galatasaray için çok ideal ve bence ilk hedef bu olmalıydı. Üçünü tamamladı. Liverpool'u katmıyorum. Liverpool'u saymıyorum. Onu ekstra kazanılmış bir puan olarak, matematiksel olarak ekleyebiliriz. Yani bonus gibi düşünün onu. İdeal hedef burada Bodo'yu yenmekti. Galatasaray yendi. Deplasmanda Ajax maçı. üç maç sıfır puanlı ve e, dünkü maçta da e, oyuncusu kırmızı kart gördü. İlk on bir oyuncusu. Ajax'ın durumu iyi değil. Yanlış hatırlamıyorsam bir gol attı, on bir gol yedi. Ve şey maçına çıkıyor artık. Son e, hamle.
Çırpınışlar diyelim.
Evet, yani ya kazanacak ve tutunacak ya da kaybedecek ve artık Şampiyonlar Ligi onun için formalite olacak. Matematik gereği çünkü çıkamıyorsunuz. Dolayısıyla geçen seneki Ajax maçını da hatırlayarak, geçen sene Galatasaray oynadı orada ve benim en üzüldüğüm maçlardan biridir o. Kazansa ilk sekize atacaktı kendisini Avrupa Ligi'nde. Kaybetti ve e, bir tur daha fazla oynamak durumunda kaldı. Maçın dışında kaldı, maça giremedi. Baş aşağı gitti ve lige odaklandı Galatasaray. Bu sefer öyle değil. Bu sefer Ajax'ı Galatasaray yenerse Union maçı da tıpkı Bodo maçı gibi yine konsantrasyon, yine taraftar baskısı, yine aynı motivasyonla Galatasaray bir galibiyet daha çıkartabilir oradan ve iş geliyor Monaco maçına. Monaco'dan alınacak bir puan mesela Galatasaray için hiç üzücü olmaz. Orada beraberliği oynamayacaktır ama yenilmediği takdirde, bir puan aldığı takdirde son iki maça, Atletico Madrid ve City maçlarını kastediyorum, daha özgüvenli, daha dik ve rakibin de artık korktuğu. Atletico çünkü iyi başladı ama o dönemde ne olacağı belli değil. Çok inişi çıkışlı evet. bir takım ve İstanbul'un, Rams Park'ın artık Avrupa'da da çokça konuşulduğu, işte hocanın kulaklık taktığı, Liverpool'da işte Salah'ın kulaklarını tıkadığı Galatasaray taraftarı da çok formda. Bir kere koreografiyi ayrıca tebrik edelim. Galatasaray çok iyi düşündü ve dünyaya mesajını verdi. Muhteşem bir koreografiydi.
Vardı o koreografiyi de ekrana getirebilirsek
Onun evet. görüntüsünü de evet rica edelim. Bu mesaj zaten dünyaya verilen muhteşem bir mesaj ve buradan hareketle hem duyarlılık hem maç içerisindeki o performans. Çünkü hepimiz yıllar takip ettik tribünde. Taraftar da gününde olduğu zaman Tuna, oyuncular da ekstra motive oluyor.
tadından yenmez.
Muhteşem oluyor. Galatasaray bu sezon, emin olun Avrupa maçlarını kastediyorum. Ligde de öyle ama on iki kişi oynuyor. Ve bu çok önemli bir şey. beş yemişsiniz Frankfurt'tan. Liverpool geliyor buraya. Tarihin En güçlü kadrolarından biri Liverpool'un matematiksel, yani piyasa değeri olarak ve muhteşem transferlerle gelmişler.
Ki öyle.
Muhteşem oynayıp yeniyorsunuz. Sonra Bodo maçı, eyvah diyorsunuz. Dinamo Kiev'ler akla geliyor, Rigas'lar akla geliyor, Elfsborg'lar akla geliyor.
Beşlik altılık olurdu.
Muhteşem bir maç oynuyorsunuz. Taraftar da olayın içinde. Ve biz, ben manşeti atarken Avrupa Avrupa duy sesimizi, işte bu Cimbom'un ayak sesleri tezahüratından esinlenerek söyledim. O özlenen, o yönetimin üç buçuk sezon önce yola çıkarken kurduğu hayallerin biraz geç de olsa bu sezon ben geç olduğunu düşünüyorum. Geçen sezon çünkü Avrupa Ligi'nde Galatasaray en az çeyrek final oynamalıydı bence. O kadro onu hak ediyordu. Neyse bugüne bakalım. Geç de olsa Osimhen'iyle, Singo'suyla, Sanchez'iyle çok doğru bir kadro. İçeridekileri mutlu ederek önce, onların sözleşmesini arttırarak, onların yıllık ücretlerini arttırarak, Barış'ı göndermeyerek ki Barış konusuna da birazdan gireriz. Ee, Yunus'uyla, Sanchez'iyle, Torreira'sıyla içeride önce mutlu ederek, yanına da fiyat olarak yüksek görünse de Okan Hoca çok güzel söyledi Osimhen'le ilgili. yetmiş beş milyon euro Osimhen için fazla mıdır, düşük müdür? Verdiği katkıyı düşünüyorum. Avrupa'daki muadillerine bakıyor, İshak falan.
Liverpool'daki İshak görüyorum. yüz kırk beş milyon euroluk bir futbolcu.
Heh, aynen öyle.
Yukarıda onu konuştuk.
E tabii marka değeri, Premier Lig, hani onlar da katma değeri olarak elbette etkiler ama katkısını düşünüyorum, saha içi katkısını ve dışındaki.
Tartışmam.
Bir kere geçen sezon Şampiyonlar Ligi'ne girişte Osimhen'in etkisi yüzde yetmiştir, seksendir. E bu sezon kupada yaptıkları Şampiyonlar Ligi'nde e forma satışı, ekonomik katkısı şu an çıkardı bence Osimhen. Amorti etti kendisi.
Bak dünkü galibiyetin önemli görüntülerinden birini şimdi ekranlara getireceğiz.
Muhteşem bir katkı. Hı hı.
Dünkü maçta ekibimiz müthiş çalıştı. Sırf bir Osimhen'e ait bir kamera vardı şu an ekranlarda.
Evet, harika.
Osimhen'in Yunus'un attığı o golden önce yaptığı, baştan bir daha ekrana getireceğiz şimdi. Ee, yani
Burada kameraman arkadaşımıza da aslında maçtan sonra sormak lazım, yoruldun mu diye. Çünkü <laughs> çünkü insan yorulur yani.
inanılmaz bir <laughs> pres. O da onun kadar yorulmuştur ya. Bak, bakar mısın şuraya?
Kadrajda tutmak için Osimhen'i.
Ya bu, bu galibiyetin e, bence aslında on saniyelik, on beş saniyelik özetlerinden bir tanesi, biliyor musun?
Tabii.
Evet.
Harika fikir bu. Kim düşündüyse ben bilmiyorum ama helal olsun. iki bin beşte maşallah Zidane en son Villarreal maçıydı.
Ekibimiz maşallah çok iyi.
Real Madrid formasıyla sinemada Zidane'ın filmi vardır. Ben gitmiştim. Sadece Zidane'a ait bir kamera.
Fenomen Ronaldo'nun da öyle bir kamerası vardı.
Evet, son maçında onu hatırlattı.
Çok güzel.
Emeği geçenlere teşekkürler.
Çok güzel bir görüntü.
Harika.
Bir de az önce e, konuşurken, yayından önce aramızda bu maçı konuşurken Tuna Akdemir çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki Osimhen'in ilerideki o gösterdiği amaç şey e, çaba, arkadaki oyuncuları da e, ya ben daha fazlasını yapmalıyım psikolojisine itiyor.
Tabii.
İkinci gol, Yunus'un attığı gol, e, düzeltiyorum.
Evet.
Osimhen'in geri pasta aldığı gol. Önce Osimhen prese başlıyor, Yunus pres yapmıyor. Sonra bakıyor ki ya Osimhen öyle bir pres yapıyor ki artık ben de bir prese
O da katıldı.
Evet. Evet.
katılayım ve gol geliyor.
E, takımı takımı yukarı çeken bir performans bu iki.
Çok.
Şimdi bak Osimhen çok iyi bir oyuncusunuzdur. Çok seviliyorsunuzdur. Takımın yıldızısınızdır. Biraz böyle yıldız sendromu da olur ya insanda. İnsanın da bir ego, egosu var yani.
Normal.
Şimdi Osimhen'e bakıyorsun. Ya on üç yaşında Florya'ya girmiş. Tamam mı? Oradan beri buraya kadar gelmiş. Bütün kademeleri geçmiş. Galatasaray'ın dan başka bir şey görmemiş gibi hayatında. Yani böyle bir aidiyet ama bakın Osimhen bunu Ferencvaros forması giyse de yapacak.
Simgesi gibi.
Napoli'de de yaptı. Valencia'da da oynasa yapacak. Yani oyuncu tercih ederken, oyuncu seçerken para, pul, bonservis, maaş bunlar önemli kriterler elbette ama oyunun oyuna sadakati, sözleşmesine, kulübüne sadakati, futbola olan aşkı bunların hepsi çok önemli kriterler.
Tabii. Tabii.
Dün mesela dedi ki maçtan sonra Burak Yılmaz'ın rekorunu egale ettiniz diye bir soru geldi değil mi?
Tabii kırdı rekoru.
Evet. Ee, dedi ki Burak Yılmaz çok büyük bir
Efsane.
Hmm.
efsane. Şimdi bak hakim de ya meseleye de hakim, anlatabiliyor muyum? Ya bu, bu bunların hepsi çok önemli meseleler, önemli kriterler.
Tabii canım. Burak'ın Lille'de yaptıklarını biliyor. O da oradan geçti çünkü.
Galatasaray'ı biraz burada böyle diğerlerinden ayıran şey zaten en arkadaki oyuncudan en öne kadar o ait hissetme meselesi. Ait hissetmeyen ne oluyor biliyor musunuz? Zaha gibi, diğer tarafta oynayan Hakim Ziyech gibi, Zaniolo gibi.
Sistem onu hemen dışarıya atıyor.
Yani hadi idare edelim değil. İdare edemezsin. Burada sözleşmen var. Sen ne varsa bünyede, sahada, ciğerde, zihinde ne varsa sahaya koyacaksın diyor yani.
Şimdi atletizmden bahsettin, futbol aklından bahsettin. Galatasaray'ın bu sezon yaptığı en büyük yatırımlardan bir tanesi de Singo.
Tabii.
Diğeri futbol aklı olarak ki bana göre gerçekten çok üst seviyede İlkay. İkisi de yok.
İkisi de yok.
Fakat öyle bir oyun ezberi var ki Galatasaray'da. Şalay sanki sağ bek doğmuş. O kadar iyi bir performans.
O da Okan Hoca'nın başarısı işte.
Yunus sanki yani İlkay'la on yıldır çalışıyor da yani İlkay'dan her şey özelliklerini almış gibi bir futbol. Yani bu Okan Hoca'nın bence oyun ve oyun tarzının ezber başarısı.
Tabii o da sistemin, tabii sistem güçlendikçe Tuna, şimdi Okan Hoca üç buçuk senedir benzer antrenmanları, benzer metotlar, taktiksel açıdan diyorum. Çünkü fiziksel antrenmanları zaman zaman eleştirildi hocanın. Biz de eleştirdik. Hani daha takım neden daha güçlü değil, Avrupa'da neden geride kalıyor diye. Bu sezonsa hem dediğin gibi fiziksel ve oyun aklı açısından baskın özellikleri olan isimler katıldı ama sistem de artık yavaş yavaş daha iyi hale, daha ezber hale, daha nasıl diyeyim, oyuncuda gözü kapalı, mesela Uğurcan'ın eklemlenmesi de önemli. Singo'nun da, İlkay'ın da, Sané'nin de. Mesela Sané konusunda dün attığı bir depar var. Dakika seksen iki falan.
Sanki dakika beş gibi. E, bu da çok önemli. Galatasaray bu sezon transfer politikası anlamında da az ama kaliteli oyunculara giderek mevcudu da koruyarak ve oyun sistemine de uygun isimler eklediğinde elbette tutmayanlar olacaktır. Daha önce oldu. Ama size çok önemli bir şey söyleyeyim. Vazgeçebilme özgürlüğü diye bir şey var ya ekonomik olarak. Bu Galatasaray'ın bence en büyük başarısıdır. Sol bek, Angelino vazgeçtiniz. Kötü oyuncu mu? Değil. Ama uymadı. Zaha kötü oyuncu diyebilir miyiz? Değil. Uymadı. Gitsin diyebilmek ve o şartları tabii çok var.
Nelson'u, Ziyech'i çok var öyle futbolcu.
E şey Cuesta var.
Evet.
Mesela iyi para. Jelert var. Bunlardan bahsetmememizin sebebi ne biliyor musun? Ekonomik olarak Galatasaray bu süreci o kadar iyi noktaya getirdi ki vazgeçebildi oyunculardan, satabildi. Ya da bazılarını düşük zarara da olsa bırakabildi. Çünkü yerine başkasını koyabildi. Şimdi bu bence bu sistemdeki en önemli konu. Çünkü ezeli rakiplerine baktığımızda bazen vazgeçmemenin, vazgeçememenin, sözleşmesi uzun oyuncuların performans alamayıp köreldiği ve gitgide aşağı düştüğü, bu da genel takımın oyununa yansıdığı çok sayıda örnek sayabiliriz bir çırpıda. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin kadro yapılarından bahsediyorum. Burada vazgeçebilmek, o vasatlık dediğimiz o performansın ortalama ve altına düştüğü oyunculardan çıkabilme özgürlüğü bence Galatasaray'ı başarıya götürdü. Bu çok önemli bir detay.
Şimdi bir, yan, bir yandan da sosyal medyaya bakıyorum. Ezgi Hanım yazmış. E, Sané'den biraz bahsetsenize diye.
Ha, selamlar.
E, yani Sané'den evet.
Ben biraz girdim, Ergin'e pası atıyorum.
Evet. E, Başakşehir maçıyla beraber bir çıkışı vardı.
O sever öyle oyuncuları.
Ben buradayım dedi. Milli arayı çok iyi geçirmiş belli. Milli takıma alınmamak da biraz bence içinde yer etmiş. Onun biraz hırsı var bence kendisinde. Dünkü maçta özellikle sağ tarafta bir top aldı.
Evet, evet.
ikiye bir. Bastı gitti derler ya. Gerçekten bastı gitti bir anda, gaza bastı.
Evet. Bir de e, milli takım konusunda kendisiyle ilgili yapılan açıklamada çok özür dilerim izleyicilerden, çok ukalaca bir açıklama.
Nasıl buldun sen? Evet.
Yani e, yani Süper Lig'in, Galatasaray'ın Alman milli takım seviyesinin altında olacağını ima ede, et, etmek. Yani bir kere Sané geldiğinde Galatasaray'a o ara böyle çok Türkiye'de acayip bir gündem vardı futbolda. İşte Fenerbahçe seçimleri, Galatasaray'ın Osimhen'e e, bonservisini alabilmeye çalışması hikayesi falan. Sané böyle sanki arada şey oldu ya, hadi Sané de geldi. Hayır ya, çok üst düzey bir transfer.
Kariyer olarak Osimhen'in çok üzerinde.
Tabii.
Tabii çok üst düzey bir transfer.
Kariyer olarak bahsediyorum.
Tabii tabii.
Ee, o girişi çok beklendiği gibi yapamadı, yapamadı ama bu bu şey demek değil, yani yapamayacak demek değildi. Çünkü bu tarz maçları Sané gibi oyuncularla oynarsın. Defaatle oynanmış, finalleri yapmış, kupalar kaldırmış bir oyuncu. Ee, bu saatten sonra bunun seremesini çok daha fazla toplayacaktır Galatasaray. Bunları yapabilip buralarda konuşuldukça zaten hocanın gözünde, takımın gözünde, taraftarın gözünde hikayesi özgüven olarak da başka bir yere evrilecektir. Evren Güz'ün söylediği cümle çok güzel bir cümle. Ee, hayatta da böyle, yani İnsana verilmiş en büyük nimet diyelim, özgürlük, yani vazgeçebilme nimetidir.
Aynen.
Vazgeçtiğin anda itibaren çok rahatlayıp özgürleşen bir adam olabiliyorsun bireysel olarak. Kulüplerde de böyle. Galatasaray'ınki özgürlük ama özgürlüğün ötesinde bir de şey, vazgeçebilme imkanı ve lüksü.
Şimdi bir
Ekonomik.
Ekonomik olarak.
de Galatasaray'daki sistem onu biraz dışarı itiyor. Şimdi çok kısa bir vaktimiz kaldı Galatasaray'la ilgili. Barış'ı bu anlamda hemen e, konuşmak istiyorum. Dünkü maçtan alındığında taraftarın bir tepkisi oldu. Okan Hoca da hem bize verdiği röportajda hem basın toplantısında üstü kapalı da olsa taraftarlardan oyuna giren, çıkan, oynayan, oynamayan herkes destek e, rica etti. Şimdi Galatasaray'da öyle bir sistem ve öyle bir alışkanlık var ki etrafımda da çok fazla Galatasaraylı arkadaşım, eşim, dostum var. Şunu söylüyorlar yani e, görmek istemiyoruz iyi mücadele etmeyen, istediğimizi ortaya koymayan futbolcuları. Biz daha fazlasını istiyoruz. Bu hani nasıl bir doğru kelime kullanmaya çalışıyorum da Galatasaray öyle bir sistem içerisinde ki şu anda on üzerinden altılık beşlik oynayan bir oyuncuyu bile sistem çok kabul etmiyor. Bu bir yerde iyi. Evet size hep iyiyi çağrıştırıyor ama bir yerde de şimdi bir kriz anı yaşamadı Galatasaray Avrupa'da. Umarız da yaşamaz bundan sonra. beş birlik maçı bunun içinden sayabiliriz.
Tabii.
Ama olumlu bir şekilde çıktı oradan.
Geçen sezon Muslera ıslıklandı. Muslera ıslıklandı geçen sezon.
Evet. Ta, yani Galatasaray tarihinin en büyük efsanelerinden bir tanesi.
Ve size şöyle söyleyeyim, ben bir süredir de bu bilgiyi söylemek istiyordum. Tam yeri gelmişken Muslera ayrılma kararını o gün verdi. Normalde kalacaktı.
Mesela.
Bak o gün verdi ve bunu bir süre sonra artık rahatlıkla söyleyebilirim. O gün dedi ki ben tamam, etrafına söyledi. Ben artık hani zirvede bırakmak istiyorum. Bu sezon şampiyonluk için her şeyimi vereceğim. Ama bu sezon bırakıyorum dedi o ıslıktan sonra. Şimdi bunun iyi tarafı var, kötü tarafı var. Dediğin gibi iyi tarafı vasatlığa mahkum etmeme. Kötü tarafı insanlar yani Barış gibi oyuncuyu pamuklara sarabilirken ıslıklamak küçük bir zümre de olsa kötü adlandırılabilir. Ben burada şöyle yorumluyorum kısaca. Barış'ın yazın iletişim problemi, şimdi performansla taçlanmadığı için şu etaba kadar bunların olmasını bekliyordum. Ama devam etmeyecektir, etmemelidir. Okan Hoca harika açıklamalar yaptı süreçte. Dursun Özbek de öyle Sayın Başkan.
Bir iletişimci gibi çalışıyor ya.
Tebrik ediyorum, muhteşemler bu konuda. Ama Barış'ın bence Göztepe maçında ben Okan Hoca'nın yerinde olsam belki de Yunus'la Sané'yi kullanıp Barış'ı e, yanıma alırım. Biraz öyle korumak gerekir ve dinlendirmek için, çünkü Barış'ta da belli bu şey yok. Ama atıyorum Trabzon maçında Barış idmanlarda o hafta o kadar iyi olur ki Trabzon maçında çık bu maçı al derim, tekrar geri dön derim. Ama Barış'ı kazanacak Galatasaray bence.
Nasıl bir
Böyle gitmeyecektir.
nasıl bir yol haritası çizecek Okan Hoca yönetim, ben de merakla bekliyorum.
Benim tahminim. Evet.
Ee, bir kez daha temsilcimize e, tebrik edelim. Başarılar dilerim bundan sonraki süreç için. Galatasaray bölümünü böylece noktalayalım. Yavaş yavaş bu akşama bir dönelim. Bu akşam da bir diğer temsilcimiz Avrupa.